Merhaba, ben Tolga Merpez. bin dokuz yüz yetmiş yedi Denizli doğumluyum. Bir esnaf ailenin çocuğu olarak dünyaya geldim. İlkokulu, ortaokul ve lise dönemimi tamamıyla Denizli'de yapıp, üniversite öğretimimi Uludağ Üniversitesi'nde iki yıllık bir yüksek lisansla yaptım. Ardından aile şirketimiz olan otomotiv sektöründe babamın yanında devam ederek başladım iş sektörüne, hayatıma da. Otomotiv sektörü gerçekten çok zordu. Ticareti yavaş yavaş öğrenenlerdenim işin açıkçası ama takribi olarak yirmi iki yıl bu mesleği yaptım. Ve babamın yanında öğrendiğim ve onun eğittiği şekilde öğrendiğim kadarıyla halk tabiriyle söylenir ya esnaf olmak kısmını onun yanında onun tecrübeleriyle öğrenerek ilerledim. Aslında mesleğim olaraktan gördüğüm e, işi yapmaktan ziyade babamızın aile şirketiyle beraber bu işe başladım. İnsanları, ticareti, para kazanmayı burada yaşayarak öğrendim. Paranın zorluğunu, kazanmanın ne kadar zor olduğunu öğrendim. Fakat hayaller ve hedefler vardı. Bunlar için bulunduğum sektör belki bana bu yolda adım atmamdan ziyade koşmamı sağlaması gerekiyordu. Çünkü içimde çok büyük hırslar ve istekler vardı. Bunları da başka bir sektörde bulacağıma inandım. Mutlaka bir sektörde bir başarıyı yakalamak istiyordum. Yani bulunduğum işte ve şirketle yaptığım işte beni bir yere götürmesi, beni belli bir noktaya getirmesi çok iyi bir şekilde görünmüyordu. Bunun için mutlaka bir sektör değişikliği lazımdı. Tabii ki de insanların en büyük korkularından biri de bilmediğin bir işi yapmak <clears throat> ya da buna cesaret edememek. O yüzden farklı bir sektöre gidemiyorsunuz. Bunun için de cesaret edemiyorsunuz. Aslında girişimcilik bir cesaret işi, bir performans işi. Bunun için de mutlaka insanların cesaretlerini toplayıp kendi anlamlarında gerçekten çok özveride bulunup bu iş için kafayı yormakla başlıyor. Ben başladığım zamanlar ilk başta bu e, ticaret hayatımda gerçekten çok zor kararlar alıyordum. Mutlaka tabii ki de ailenin var olmasıyla birlikte tek başınıza kararlar alamıyorsunuz. Ve bu sizi gerçekten çok zorluyor. Fakat asıl hayatın tek başına mücadele olduğunu öğrendiğindeyseniz en fazla cesaretli olduğunuz döneme giriyorsunuz. Bunun sebebini de ben işin açıkçası sektör değişikliğimi şöyle e, anlatabilirim. Yaklaşık sekiz yıl önce evlendim. Bugün bir kız çocuk babasıyım. Evlendikten sonra tamamıyla sektör değiştirme kararımı ancak o zaman aldım. Çünkü ilerleyeceğim ve çocuğumun ve hayatımın geleceği noktasında yaptığım işten haz almadığımı anladım. Evet, seviyorum fakat beni bir yere götürmemesi, hep bir yerde tıkanıklık vermesi bu beni çok rahatsız ediyordu. O yüzden onunla beraber ciddi bir karar alarak girişimcilik ruhum ateşlendi o zamanlar. Ve daha önce kendisiyle de çalıştığım gayrimenkul sektöründeki markaya olan ilgimizden dolayı Bir araştırma içine girdim ve sektör araştırmaya başladım. Türkiye'deki emlakçı algısı gerçekten çok kötü bir durumdaydı. O zamanlar hele sekiz yıl önce bir tık daha fazlaydı. O yüzden bunu gördüğümde çok ciddiye almamıştım ama gelen kişinin, danışmanın, gayrimenkul danışmanının ilgisi, alakası, kendi sunum şekilleri, presentable olması bizi çok etkiledi. Demek ki bu sektörde de kaliteli işler yapılabiliyor kısmında bizi çok etkiledi. Bu sektör bana çok, bana çok cazip geldi. Bu yola da bir çok yakın bir dostumla karar vererek yola çıkmaya karar verdik ve bunun için de Bodrum'da e, bugün eğitimini de aldığım Metin Bey'in ofisine giderek başladım. Metin Bey'in ofisinde işin işleyişi, markanın ne olduğu kısmında kendisi sağ olsun çok güzel destekler de verdi. Öğrendikten sonra bu işe girmeye karar verdim. Ama buna vermek gerçekten zordu çünkü hem bir yaptığım bir meslek grubum var, hem bir tarafta evleniyorum, bir tarafta çocuğum olacak, bir tarafta gerçekten bu çok abes bir karardı belki ama şunu biliyorum, bir şeyler yapmak zorundayım. Gerçekten hem para kazanabilmek, hem başarıyı yakalayabilmek, hem hayallerinize ve hedeflerinize ulaşabilmek için kullandığınız araçlar çok önemli. Yani eski mesleğimde yaptığım işle kullandığım araba bazında bugün bir Opel ya da atıyorum bir Ford kullanıyorsunuz. Bununla yapabileceğiniz sürat belli. Daha fazla gidemiyorsunuz ama hayaliniz hep bir Lamborghini ya da bir Bugatti ise kesinlikle bunun için o araca sahip olmanız gerekiyor. Ben de sektör değişikliğimi o araca sahip olmak gibi baktım. Hep hayallerimde daha kurumsal, daha etik olmak vardı. Yani her şey düzenli olmalıydı. Çünkü analitik bir insanım sonuçta. Çok fazla söylentilere, çok konuşulan şeylere çok inanan bir insan değilim. Elimin değdiği, dokunduğum şeylere daha fazla inanıyordum. O yüzden matematiğin, söylemlerden çok görsellerin ve yapılan işlerin olması benim daha çok ilgimi çekti. Ve bunu da yapabileceğiniz çok fazla alternatifte bir araştırma içine girdiğinizde karşınıza çıkan bir sonuç yok. Fakat bir kurum kuruluş ya da bir kurumsallık arıyorsanız gerçekten bunları daha farklı gözle bakabilir ve onlara dokunarak realitesini anlayabiliyorsunuz. O yüzden Metin Bey'le hatta ilk görüştüğümde sektörün bana nasıl bir para kazandırdığını, kimlerin neler kazandığını anlattıkça gerçekten hiç tanımadığınız bir ağızdan duyuyorsanız hele böyle bir şeyi çok inandığınız bir şey değil tabii ki de. Yani bunu yaşamak istersiniz ama yaşamak için bu girişimciliğe girmek ister misiniz? Bu benim için büyük bir soru işaretiydi. Daha sonra tek bu iş ilgimi çektikten sonra bir tek bu işi yapanlar ve bu markada çalışanların tüm ofislerini tek tek gezmeye karar verdim. İstanbul, İzmir, dediğim gibi Kuşadası, Antalya'da birçok ofis gezdim. Hepsinin de ağzından tek laf duyuyordum. Bu sektör o kadar güzel bir sektör ki. Yani eğlenerek para kazanmak ve gerçekten hedef ve hayallerine ulaşma noktasında alabildikleri hızları anlatıyorlardı. Ha değil miydi ya bir tanesi bile ya Bu iş size göre olmaz. Ben girdiğime çok pişmanım ya da çok keyifli değil. Hiç kimseden böyle bir şey duymadım. Dediğim gibi hani bir laf vardır. yüz kişiye sormuşlar adamı. doksan dokuzu iyi demiş, bir kişi kötü demiş. Biz hep bir kişiye takılırız ya. Bu sektörde hiç kötü diyen de olmamıştı işin açıkçası. O yüzden çok sevgili Gurur abim, Gurur Aras, kendisinin ofisine gittiğimde karşımda masasında oturduğumda bana çok güzel bir laf söylemişti. Evet Tolga Bey dedi ya, bu sektörden dedi çok mu para kazanmayı hayal ediyorsun dedi. Vallahi dedim Gurur Bey, hayallerim var, hedeflerim var, biraz kazanmak <laughs> istiyorum gibi bir şey söylemiştim. Sağ olsun kendisi de dedi ki emin ol hayal edemeyeceğin kadar para kazanacaksın. İnanın o lafı duyduktan sonra karşımdaki insandan mutlaka bu işin içinde var olma isteğim arttı işin açıkçası. Bununla ilgili ilk fırsatta hemen e, marka ile ilgili görüşmelere başladık. Kesinlikle bu işi yapacağımdan emindim ama sempati duyduğum şey ise hani bu şuna benzer. iki bin yılı doğumlulara dikkat edin, genelde hepsi de yüzde doksan çocukların hepsi Galatasaraylıdır. Çünkü başarı onları öyle bir yere getirmiştir ki Galatasaray'ı herkes onlar gibi olmaya çalışıyordur. Ben de başarılı olan bu markanın üzerine gitmek istedim işin açıkçası. Çünkü bir çocuk doğuyor gene içimde. Yeni bir marka, yeni bir heyecan, yeni bir iş hayatı ve riskler. Çok gözüm korktu, evet, gerçekten de hiç bilmediğiniz bir sektörde, hiç bilmediğiniz bir işi yapıyorsunuz ve bir aileniz var, bir hayatınız var. Bu düzeni değiştirmek inanın çok kolay değil. Bazen cesaret mecbur kaldığınızda yapmanız gereken şeylerdir. O yüzden de yapmam gerektiğine inandığım için Gökhan Bey'den bir randevu almıştım. Kendisinin çok böyle gerçekten sevilen ve bir lider ruhu olduğu çok açık ve bariz belli oluyor. Ben sadece onunla oturduğumda şu soruyu sordum. Merhabalar, merhabalar. Tanıştıktan sonra benim param var, çevrem var, imkanlarım var. Bu işi yapabilecek tüm doneye sahibim. Neden bu markada olmalıyım? Daha sonra kendisi ufaktan markanın başlangıcı kendi işiyle ilgili hikayesini anlattı ve dünya birinciliğinden vesaireden paylaştı. Ve ben gene bir esnaf olarak, gene bir ticari olarak düşünerek şunu sordum. Madem çok iyi bir satıcısın ve dünya rekorunu kıran, o derece başarılı olan bir insansın. Bana bu markayı burada satsanıza dedim. Yani bu kadar kısa bir konuşmaydı. Çok güzeldi. Kendisi çok hoşlandığını söyledi bu konuşmadan. Çünkü bugüne kadar biz seçiyoruz yani. Gerçekten bu markada olabilmek, bu işi yapabilmek isteyen insanları bizler seçerek alıyoruz bu markaya. Bunun için belli doneler var. İlk defa biri oturup bana ben niye bu markada olmalıyım diyerek bayağı bir gülüştüğümüzü hatırlıyorum. Çok özetle ve kısa anlattı aslında. Yani yarım saatlik görüşmemizin sadece etkileyen birkaç cümlesini söylemek istiyorum. Bir yola çıkıyorsun. Bir yola çıkarken bir araç düşün dedi. Bir buradan nereye gidebilirsen, buradan İzmir'e gideceğin bir araçsa eğer dedi. Bütün araçların tek bir hedefi vardır. A noktasından B noktasına gitmektir. Ve sen yaparsın bu işi. Emin ol, o araca bindiğinde buradan İzmir'e de gidebilirsin rahatlıkla. yedi saatte gidersin, sekiz saatte. Ben o yolu sana üç saatte götürmeyi vaat ediyorum dedi.
Sana bütün doneleriyle, bütün hikayesiyle bu işi öyle bir e, hale getirtip sana öyle bir eğitimler vereceğiz, o kadar iyi destekler vereceğiz ki seni çok başarılı bir hale getirip beş yılda alacağın sektördeki deneyim ve başarıyı biz sana belki iki üç yılda sağlayacağız dedi. En çok etkilendiğim sözlerden biridir. Çünkü gerçekten girişimci olan insanlar hırslı ve isteklidirler. Bize öyle yerlerden dokunmalıydı ki o kadar iyi analiz etti ki beni de o anda. Söylediği kelimeden sonra sadece tek bildiğim bir şey vardı. O an el sıkışıp franchise aldığımda işin açıkçası. Karar aldığımda belki no brand olabilir miyim diye çok sorguladım kendimi. Ama yok, yani öyle bir hayat yok size. Çünkü bir kurum, kurumsal kültürünü yutan bir insan, belli bir düzende alıştırıldıysanız ki hele ki benim gibi fazla bir analitikliğiniz varsa kesinlikle acaba bu ormanın içine girdiğimde ne olurum korkusunu taşıyorsunuz. O yüzden bir kere markamın bana öğrettiği gerçekten Realogy grubu, Amerika'daki tanınırlığı, bilinirliği, markanın temizliği, bunlar çok çok önemliydi. Diğer markaları niye tercih etmedim? Açık ve net söyleyeyim. Bir kere yol göstericimiz çok iyiydi. Onun takip etmeyi çok istiyordum. Century yirmi biri araştırdığımda marka dünyada en çok bilinirliği ve tanınırlığı olan ve gerçekten çok temiz ve düzgün bir markaydı. O yüzden Century yirmi biri ilk görüşmemde kabul ederek geldim işin açıkçası. Tabii bu şöyle bir önemi var. Siz markalara güvenerek bir iş yaparsanız hayatınızın hiçbir tarafında bir başarı beklemeyin. Siz başarılıysanız arkanızdaki markanın başarısı da geliyor sizinle. Win-win sistemi, bunu hiçbir zaman unutmayın. Siz bir şeyler çabalamalısınız, koşmalısınız ki markanın desteğini görebilirsiniz. Yoksa efendim ben markayı aldım, bana çok para kazandıracak falan. Hatta bu sektöre girerken biz de aynı şeyi düşünmüştük. Gayrimenkul danışmanlık işi mi? Oo, çok güzel. Herkes dışarı gidiyor, paraları kazanıyor, getiriyor. Para sayma makinesinde biz sayıyoruz falan hikayeleriyle. Tabii ki de hepsi hikaye, böyle bir şey yok. Ertesi gün döndüm tabii ki de şirkete döner dönmez elimde bütün sözleşmeleri baştan sona okuyan, acabalarla dolanan, ne yapacağını bilmeyen ve sektöre dair tek bir ufak bir bilgisi olmayan ve bugüne kadar belki de sadece bir tarla alıp bir tane evini kiraya vermiş bir tabii tüketiciden bahsediyoruz. Bu işi nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. Yerim yok, yurdum yok, nasıl yaparım, kimle yaparım? Yani bir sürü sorularla gerçekten bu çok zor. Ama şöyle bir şey var gerçekten. Eğer istiyorsanız ve gerçekten bir şey için kalbinizi ortaya koyuyorsanız inanın her şey bambaşka olur. Sektörde en fazla benim ilgimi çeken şeylerden biri şu olmuştu. Bu sektör aklın ve zekanın çok çalıştırman gerektiği bir sektör değil. Ayaklarını çalıştırman gereken bir sektör. Ve ben zaten buna hazırdım. O yüzden hiç düşünmeden imzaları attık. Ofise aldım.
Ofisimizin yerini bile bilmiyorum. Kaç para maliyet tutacağını bilmiyorum. Bir sürü soru var aklımda ama tek bildiğim bir şey var. Bir an evvel ayakkabılarımı giyip o sahaya çıkmalıyım. Çalışmalıyım. İlk başladığın zaman da zaten gerçekten büyük bir borçla girdiğim bir işti bu. Tamamıyla eksilerdesiniz. Daha da borcunuza borç katarak girdiğiniz bir sektör. Garip bir şekilde iki bin on yedi Aralık ayı yirmi birinde hiç unutmuyorum. Gerçekten bu e, sektördeki en büyük satışım ve en zorlu satışımdı. Düşünün ki bütün yatırımınızı, cebinizdeki tüm paranızı bir işe yatırmışsınız. Yeni bir sektöre girmişsiniz. Dünya güzeli bir çocuğunuz olmuş, evlenmişsiniz. Borçlarınız var, hayat çok zor. Bir fabrika satışıyla çok çok böyle belki o zamanın en büyük satış cirolarımdan biriydi tabii ki de benim. İnanın belki de çok samimi olarak söyleyeceğim. Fabrikayı sunmaya giderken müşterinin yanına aracımı park edeceğim, otoparka vereceğim. Belki cebimde o para yoktu. Çok uzaklara park edip oraya kadar yürüyerek gittiğimde fabrikaya en son müşterimle el sıkışarak kalktığımda dünyanın en mutlu ve artık parasal sıkıntısı olmayan bir insan olarak eve böyle göğsünüzü kabartarak gittiğiniz anlardan biriydi. O günü hiç unutmuyorum. Hemen ardından da gecenin saat iki buçuğunda bir telefon, fabrikada bir satılık afişi var fakat o afiş bana ait. Polisler fabrikaya hırsız girdiğini ve bütün her şeylerin çalındığını vesaire kısmıyla uyanıyorsunuz. Ve ertesi gün o zengin olma hayalleriniz, her şeyiniz suya düşüyor. İlk işim iki gün sonra İstanbul'a gelmek oldu. Gökhan Bey'le görüşmeye ve biraz garip gelecek ama mesleği bırakma kararı, yapmama kararı almak için çok sakin bir şekilde Gökhan Bey'le karşılaştık. Yanına geldiğimde konuyu açtım biraz. Bırakmak istiyorsun değil mi dedi. Evet dedim. <laughs> Farkındayım ama dedi, bu vazgeçmekse eğer dedi, bu bir alışkanlık. Şimdi vazgeçersen bundan sonra yapacağın her şeyden vazgeçersin dedi. Çok doğru söylüyordu. Ne yapmalıyım? Tekrar dön, tekrar başla. Gücüm yok. Öyle bir gücüm yok dedim. Yani buraya kadar yok dedi. Devam edeceksin bir kere daha dedi. Ve ben mesleğim, bu meslek hayatımda tam dört kere bırakma kararı aldım. Hiçbirinden de kolaylıkla da karar almadım ama hiçbirini de uygulamadım. Sonuna kadar sabrettim, sonuna kadar ilerledim. O yüzden yirmi bir Aralık iki bin on yedi yılında farklı bir müşteriye bu fabrikayı satarak e, belki de o Aralık ayının en büyük cirosuna sahip oldum ve Türkiye sıralamasında da birinci sıradaydım bildiğim kadarıyla. En büyük başarılarımdan biriydi ve inanılmaz derecede o bütün sıkıntılar, sorunlar, dertler. Ya bir günde belki hayatınız değişebilir bu sektörde ve ben onu yaşadım gerçekten. Bir milli piyango değil bu, ne bir başka bir çekiliş değil. Bu tamamıyla kendi emeğiniz ve kendi gayretinizin sonuçlarıydı. Bunu da biliyorum. Ve sağ olsunlar gerçekten bu konuda bana çok destek olan bir sürü insan oldu. Ve bu başarıyı yakalamakla beraber zaten bütün sıkıntılarınız bir anda bitiyor ve daha fazla hırslanıyorsunuz. O belki de yıllık ciroyu yaptım dediğiniz rakamlar artık sizin hayal olmaktan çıkıyor ve gerçekten normal bir standarta bağlıyorsunuz ve bu size çok büyük keyif Ve haz veriyor dediğim gibi. Century yirmi bir dünyada yaklaşık seksen sekiz ülkede yaklaşık sekiz bin sekiz yüz ofiste var olduğunu biliyordum. Fakat en benim ilgimi çeken kısımları yurt dışından gelen müşterilerin talepleri ve onların benim markamı gördüğünde gerçekten bütün her şeyi bırakıp bizimle çalışmak istemeleri oldu. Bu çok garipsedim. Evet, daha önce de bir Amerikan franchise marka işletiyordum. Fakat Century yirmi bir kadar tanındığını kabul etmedim daha sonra bunu gördüm. O yüzden Century yirmi bir İran'da, Irak'tan, Suriye'den bir sürü müşterilerimiz gelenlerin yanlarındaki tercümanlara siz gidebilirsiniz. Biz sadece bu markayla çalışıyoruz demesi bile benim çok ilgimi çekti. İrlanda'dan, İngiltere'den, Fransa'dan birçok müşteriyle tanıştım. Birçok kontaklar kurduk. Daha önce de bu işi yapıyordum fakat bunun kadar yaygın ve saygın olmadı işin açıkçası. Artık başarının meyvelerini aldığımı gördüm. Bana söylemişlerdi bu sektöre girdiğimde. Görüyor musun dediler, bu toplantılarda, bu sahneye çıkmak gerçekten çok özel ve çok güzel bir şeydir. Eğer buraya da çıkarsan bu da bir alışkanlık yapar ve oradan hiçbir zaman inmek istemeyeceksin dediler. O büyüye inanın ister istemez siz de kapılıyorsunuz ve o sahneden de inmek gibi hiçbir düşünceniz olmuyor. İkinci yılında o sahneye çıktım ve daha sonra bir daha da bırakmak istemedim zaten. Ardından üçüncü yılda tüm ödüllerinde ilk on listede bin altı yüz danışman içerisinde ilk on listede olup top prodüktör e, unvanını alarak devam ettim. Ama hala da buna rağmen başarı da o kadar tehlikeli bir e, hal alıyor ki doyamıyorsunuz. O kadar keyifli. Ama bu işin en güzel yanlarından birini samimiyetle söyleyebilirim. O kadar keyif olarak yapıyorsunuz ki bazen çok çalışsanız da hiç çalışıyor gibi gelmiyor diyorlar ya insana. Sanırım bu işin en zevkli taraflarından biri de bu. Bazen ihtiyacı olanların, insanların ihtiyaçlarını gördüğünüz alışverişler, bazen de para kazanmak insanların o para kazanma mutluluğunu, bazen bir aile kurmanın mutluluğunu, yeni insanlar tanımak benim için hep yeni bir kitap okumak gibi. Gerçekten insanların hayatlarında alabileceği en büyük karara aracılık ediyorsunuz. Belki siz bir insanla bir tapu yapana ya da ona bir mülk satana kadar yaşadığınız veya görüştüğünüz bir haftalık süreç o adamın belki hayatı boyunca aldığı en önemli karar. Bu işe hakkını vererek yapmak gerekiyordu. Mesleğe girdiğimde yaklaşık olarak sanırım dört ila beşinci ayımda çok ünlü, İstanbul'un ünlü bir müteahhitin evinde yemeğe davet edildik. Ali Ağaoğlu'nun evinde yemek yedik ve onun projeleriyle ilgili bir anlaşma yapmıştık. Şunu anladım, isterseniz Türkiye'nin en zengin müteahhiti olun, mimarı olun, en ünlüsü olun. Bu adamın evinde bu yemeği yiyebilmek için gerçekten sizinle çalışanların ve bunun arkasında çok iyi ekibin olması lazımdı. Sadece bu bile bana büyük bir haz vermişti. Tabii ki de ardından bu insanlarla tanışmak, çevreyi genişletmek, daha da çok büyümek, daha da çok büyümek. Gördüğüm şuydu, evet yola çıktığımda korkarak çıktığım bir yoldu fakat yürüdükçe Koşmayı, koştukça daha hızlanmayı, hızlandıkça uçmayı öğrendiğimi hissettim. Ve belli bir süre sonra artık meslek beni öyle bir içine aldı ki tamamıyla her şeyden vazgeçip başarıya, daha çok başarıya odaklanıyorsunuz. Eğer büyük bir balık istiyorsanız okyanusa çıkacaksınız, açılacaksınız. Ben okyanusa açılmayı tercih ettim sadece. Yani buydu sebep işin açıkçası. Paylaşmanın gerçekten çok keyifli olduğunu gördüğünüz için bu sektöründe de paylaşımın en açık olduğu yerlerden biri olduğunu gördüm ve dediğim gibi birçok danışmanla bu yola çıktım. Ve artık kendim gibi bu işe gerçekten neden bu işi yapması gerektiğini insanlara anlatıyorsunuz. Hani bu ilk başta bir ofis sahibi, daha sonra Gökhan Taş, daha sonra siz, daha sonra daha farklı birileri ve beraber çalıştığım ve kendi işini kuran da bir sürü danışmanın broker olarak kendi işinin sahibinin olduğunu gördükçe inanın göğsünüz de kabarıyor ve mutlu oluyorsunuz. Şöyle bir gerçek var. Hatta bunu gelecek bütün yapacak bütün arkadaşlar da legal olarak paranın en çok kazanıldığı tek sektör. Hala Gurur abinin kulaklarının çınladı. Evet, hayal edemeyeceğim kadar para kazandım. Şimdiki ofisimi tuttuğum yerin karşısına geçtiğimde cebimde sadece yirmi T L para vardı. Ve dedim ki ben bu ofisi açacağım burada. Çünkü artık bu işi biliyorum. üç yıl geçmiş, artık listelere çıkmışım. Para artık umurumda değil. Ben bu işi yapacağım diye kafaya koyduğumda yapabildiğimi gördüm bu meslekte gerçekten. İlk önce bulduğum tek şey mal sahibine ulaşarak iş yerini kiralamaktı. Ona sadece şunu söyledim. Ne zamandır burası kiralık dediğimde yaklaşık olarak on dokuz aydır boş dedi benim yerim. Ve dedi çok da pahalı burası dedi. Çok iyi bir yer dedi. Öyle kolay kolay da vermiyorum ama dedi. Üst kattakilerin hepsiyle sorunluyum ben dedi. O yüzden ver, vermeyeceğim dedi hiç vesaire. İşte bu sektörde olmanın en güzel yanlarından biri de bu. İnsanların sorunlarının ne olduğunu bildiğiniz gibi onları nasıl çözüyor olduğunuzu da bilmeniz gerekiyor. Biz çözüm sonuçlara ulaşma odaklıyız çünkü. Hepsiyle tek tek görüşerek hepsini iki ay içerisinde ikna ettim ve imzalarını aldım. Ve mal sahibinin söylediği tek bir şey vardı. Sen bu imzaları alırsan bu ofis senindir. İstediğin zaman istediğin gibi öde, ne para yapıyorsan yap dedi ve iki ay sonra bunu başardım. İlk başlangıcım böyle oldu. Ardından bir mimar tutarak ofisi yaptırmam gerekiyor ki çok çılgın paralar. Yani o zamanın parasıyla yaklaşık yüz elli bin dolara yakın bir paraydı, hiç unutmuyorum. Ve cebinizde yirmi T L paranız var. Ne yapacaksınız? Hemen bir mimarla anlaştım ve mimara şunu söyledim. Gayrimenkul ihtiyacım var mı? Vallahi dedi evi değiştireceğiz biz dedi burada falan değil. Tamam dedim, o evi ben bulacağım sana. Ve gerçekten de onu eve buldum ve onu aldım o evi. O günün parasını mimarlık ücretim komisyon olarak karşıladı. Daha sonra bir mobilyacı, gerçekten çok lüks bir mobilyacıydı ve en büyük parayı da o tutuyordu zaten. Ona da bir gayrimenkullerini satması için geldi bana üç tane. Dedim ki bunlara kaçar para istiyorsun? İşte istediği rakam da o zaman için normal değildi. Çok iyi biliyorum. Fiyatları normal legal rakamların üzerindeydi. Bunları dedim bir tık yüzde on daha pahalıya satmamı ister misin diye sordum.
Nasıl ya dedi. Ne yapmayı planlıyorsun? Ya satmayı ister misin, istemez misin? İsterim dedi. O zaman sana müthiş bir villa vereceğim dedim. Ve bunları takas ederken de yüzde on daha fazla paraya satacağım diye. İnanın bütün mobilyaları da o satışın ardından onunla ödettirdim. Her şeyi emek emek. Gerçekten cebimdeki yirmi T L parayla yaparak gidiyordum. Ofisim yapılırken bir kafeteryada, bildiğiniz kafeteryada oturarak bilgisayarımın başında bütün müşterilerimle orada görüşerek yapıyordum. Bir taraftan para kazanıp o ofisi de yapmam gerekiyordu. İhtiyacım olan beyaz eşyaysa beyaz eşyacılara gidip gayrimenkulle ihtiyacınız ne var? Alınacak veya satılacak bir şey var mı diyerek ilerledim. Hemen hemen hepsine böyle sahip oldum ama sevgili Gökhan Taş'la bu ofisi açtım ve markayı almadan önce de söylediğimde çok hızlı ilerlemek için bir ufak ticaret yapmayı dedim bana. Ticaret zaten yapıyorum dedim ben. Hayır dedi. Alıp satmaya gel dedi. Biraz daha ticareti geliştir. Artık piyasayı biliyorsun. İnsanları alıp satıyorsun. Bunun için de kendi ticaretini de dahil et dedi ve çok doğruydu. Yakınımda, çevremde bir sürü parası olan dostlarım vardı. Dedim ki çok para kazanmak ister misin? Tabii ki de neden olmasın. O zaman seninle buraya alacağız. Ve ben bunu iki ay içerisinde satacağım. Şu kadar da parayı beraber kazanacağız. Kabul mü diyerekten ofisin tamamıyla bütün masraflarını çıkardım. Tabii ki şunun bilincindeydim. Ben ticaret yapardım ama ben ya deve olmayı ya da kuş olmayı seçenlerdenim. Yani bunu ya yapan ya da satan kısmında olmalıydım. Ben satan olmayı tercih ettim. Daha başka bir daha bu ticaretleri yapmadım. Tabii ki elimize geçtikçe yapıyorum. Fakat bu ofisin kurulumunun da tas tamam yüz kırk yedi bin dolar para harcamıştım. Şu anda geldiğim nokta, o ofis bittikten sonra kendi oturduğum evim, ailemin evi, annemin, çocuklarımın, İstanbul'daki evim, hepsinin tamamını bu işten kazanarak yaptım. Ofisim yaklaşık Çamlık bölgesinde, Denizli'nin en güzel bölgelerinden birinde iki yüz metrekare bir ofise sahibim. Mevcut şu anda on dört danışmanımız var. Kendi içlerinde e, luxury bölümümüz, arsa, arazi, ticari dediğimiz kısımlarımız var. Ofis direktörlerimiz, saha direktörlerimizle artık tamamıyla bir kurumsal kültürün bulunduğu ve gerçekten de müşteri kalitesiyle ve yaptığımız işlerle adımızdan da söz ettirdiğimiz çok keyifli bir ofisimiz var. Her geçen gün büyümeye devam ediyoruz. Her geçen gün daha da keyifli bir hale geliyor. Aldığımız eğitimler, aldığımız destekler mutlaka bizim için çok çok önemli. Fakat dediğim gibi biz sadece çok iyi avcılarız ve gerçekten de işimizi severek yapmalıyız diye yola çıktık ve bu arkadaşlarımızla da çok dikkatli bir şekilde büyüyerek devam ediyoruz. Çünkü bizim için önemli olan bize gelen insanların gerçekten o gülümsemeyle ve bize güvenerek bu işlerini tamamlamalarını sağlamak. Ve sanırım bunun başardığımıza inanıyorum. Ve biraz da kabımıza da sığmadık. Şimdi tekrar İstanbul'a da dediğim gibi bir ofis daha açarak bunu taçlandırdık. Burada da çok değerli iki tane çok sevdiğim ve bu sektörün en güzel yanlarından biri de bu yüzlerce dosta sahibim. Markaların ya da bu franchise'ların belki insanlara daha öncelerinde ne kattığını bilmem ama bu sektörde bu markanın size bir sürü dost, bir sürü arkadaş kazandırdığına çok çok eminim. Ve bunlardan iki tanesi benim için çok değerli olan insanla beraber bugün İstanbul'da Ataşehir'de bir ofise daha başlıyoruz. Yaklaşık kırk danışman kapasiteli çok güzel bir ofiste oraya da başlayacağız nasipse. Çok keyifli bir hal aldı. Artık eğlenerek, çok keyif alarak ve doğruyla başarının en üst noktası neresiyse de o Everest'in en uç noktasına çıkarak da devam ederek hep beraber çalışmaya da devam edeceğiz.